Biliyorsun birkaç gün önce TFF Başkanı Sayın Hacı Osmanoğlu'yla Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç bir görüşme gerçekleştirdi. Fenerbahçe o görüşmeye kadar tam anlamıyla karşıydı Ziraat Türkiye Kupası'na katılmaya ki bununla ilgili de Türkiye Futbol Federasyonu'na bir yazı göndermişti. Ve o yazıda da katılmayacaklarını söylediler. Normal şartlarda bu yazıyı alırsın ve direkt olarak işletime sokarsın ama TFF böyle yapmadı. Alınan karar gereği dediğim gibi birkaç gün önce bir toplantı yapıldı ve o toplantıdan sonra Fenerbahçe'nin fikri bir önceki düşünce yapısına göre daha yumuşadı. Bugün itibariyle Fenerbahçe'nin Ziraat Türkiye Kupası'na katılma ihtimali yeniden belirdi. Hem yayıncı kuruluşla hem Türkiye Futbol Federasyonu ile Fenerbahçe istişare halinde. Bundan 3-4 ay önce sorsaydım ben asla katılmaz derdim. Ama bugün itibariyle bunu demiyorum. Fenerbahçe Yönetim Kurulu toplanacak ve yönetim kurulu ile beraber ortak bir karar alalım dedi Ali Bey. Hacı Osmanoğlu da bunu iletti ve şu anda Fenerbahçe artısıyla eksisiyle Ziraat Türkiye Kupası'nda maç takvimine de bakıyorlar. Genel anlamda bu bütün durum lehine olursa Fenerbahçe bu kararından vazgeçip Ziraat Türkiye Kupası'na katılacak ama henüz bu konuda karar verilmediğini söyleyelim. Türkiye Futbol Federasyonu'nda biliyorsun Kasımpaşa da benzer noktadaydı. Kasımpaşa'yı lehte vazgeçirdiler. Kupaya katılıyor. Ziraat Türkiye Kupası ile ilgili onların derdi daha başkaydı. Gelir anlamında eksi de olduklarını söylüyorlardı. Artının eksiği hiçbir zaman geçemediğinden bahsediyorlardı. Bu işlerde de bir düzenleme yapılacak. Ziraat Türkiye Kupası'ndaki gelirlere de bir yeni model üzerine çalışmalar devam ediyor. Fenerbahçe'nin de kararı bekleniyor.